Arkadaşlar bugün şöyle bir halde aldım. Daha hiç atmadım. Bunu hadi tadalım. Çıkartıyorum şu an.
Gelsene.
Yok canım.
Hmm. Şöyle açayım ben bunu.
Bunu ikincileri.
Çok değişik şu, şöyle çıkartayım.
Ha? Yok yok.
Şimdi.
Demesi de ondan.
Çok değişik şöyle üç katlı bildiğimiz halde bir tane değil.
Kim koysun?
Çok değişik.
Kesin
Kokusu da güzel. Bakalım kendisi güzel mi?
onun üstüne başka yerimiz kalmadı.
Bari burayı kırmızı yapsan.
Hmm.
Kırmızıdan başka yerimiz yok.
Çok güzel. İçini şöyle bakın.
Sarıyı nereden buldun?
Almışsın bizimkilere.
Şurası çilekli, burası da normal.
Ha. Ha.
Hiçbir tadı olmamış hala.
Yeni çıkmış değil mi?
Hı hı.
Güzel mi?
Daha
İnternetin başlasın da tamamlasın.
O Nesquik gelmemiş.
E, oha bu kadar bir de boşaltmış.
Bitsin de.
Bir de boşaltmış bu kadar ya.
Sıcak.
Öküz. Öküz gibi yiyor.
Öküz derken?
Öküz gibi yiyor yani, çok yiyor.
Yani diğerine bak.
Saat kaç saat? Saat.
O
Hmm.
Geçti.
konuşmalarına dikkat etmezsen ben sana çok dikkat ederim.
Saat beş geçiyor on ikiyi.
Hmm.
on ikiyi beş geçiyor.
Hayır, on bir on.
Sarp hadi aç şu dersini.
Bak saatine on bire on var anne.
on iki on var.
Ay işte on iki on var.
on ikiyi beş geçiyor Sarp.
Bak
Aç.
Ha doğru doğru on ikiyi beş geçiyor.
saatine ya. Nasıl ya bak ya.
Gördün mü neymiş?
Hmm. Gördüm.
Hmm. Kendimi çikolataya kaptırdım, sizi unuttum arkadaşlar.
on geliyor.
Onun şeyi önemli.
Hmm.
Neyi?
Ayarı.
Ne abi?
Bilmiyorum hani.
Ortadan şey yapıyorsun.
Ama ben buna on lira on verebilirim belki.
Kuyruk ayarı.
Bilmiyorum.
Orada yamuk yumuklar var. Onlar var.
Nasıl?
Tutuyor ya.
Hmm.
Çok değil biliyorum.
Gitmiyor işte, sıkıntı orada.
Hmm.
Gerdiriyor bak görüyor musun? Esnafın çok gerdirme. Güzel bir şey yapar.
Akşama bakla var, makarna var.
Tamam yeter.
Hmm. Güzel oluyor. Hı hı.
Eller, eller, eller.
Bir de benim fasulyelerim büyüsün bak, ben onları pişireceğim. Hmm. Arkadaşlar var ya, fasulyelerimi satmak için beni abone takip edebilirsiniz.
Tut sen bunu.
Bir de zil butonuna basabilirsiniz.
Bunları yaparsın sen.
Yok be ya, ne uğraşacağım ben.
Fasulyelerimi göstereyim sana.
Uğraşmak mı? Ne uğraşacağım diyor böyle ya. Kendine uğraş çıkarıyor.
Bunu bitirmeye çalışıyorum şu anda.
Yani zaman geçsin, ben bir şey yapayım orada oturacağıma.
Video bitsin diye.
Evde, e, e, zaman geçer.
Hmm, hmm. Kuru çalışıyorum. Şu kadar bir şey.
Pırlanta.
Uçurtmamı da kendim yapıyorum. Eğer uçurtmamı istiyor, uçururken koymamı istiyorsanız da yine aynı şekilde ilk kez beni takip edebilirsiniz. Yeni videomuz yakında. Konuşacağım.
Eskiden var ya, bu yapar da sadece bir tanesini yarım saat uğraşırdı. Milimetrik olsun diye.
Bakın şöyle göstereyim. Sürekli bildiğiniz her yeri sürekli yapmışım.
Bunun fabrikası mı var acaba? Yoksa böyle elde elde yapıp satıyorlar mı?
Hı.
Üç paralı.
Muhakkak bir fabrika vardı.
Arkadaşlar bu videoya beş yüz like gelsin.
Öyle mi? Nasıl duruyor?
Çok güzel.
Eğer beş yüz like gelirse bir tane daha video gelecek.
Değil mi? Bak böyle oluyor.
Görüşürüz.